O zaman yavaş yavaş Bosna milli takımına geçelim. Biliyoruz ki Bosna'da üçlü bir yönetim var. Ve e, bu sene Futbol Federasyonu'nu Sırbis, Sırplar devraldı.
Sırplar devraldılar.
Evet. Ve bunun etkisini de hemen gördük. Hem teknik adam olarak hiçbir başarısı olmayan bir teknik adam takımın başına getirildi.
Evet.
Ondan sonra takımda oynayan Boşnak oyuncularda bir azalma oldu. Ki bu takım, Bosna milli takımı elde ettiği bütün başarıları Boşnak oyuncularla elde etti. O bölgeden çıkan iyi oyuncuların hepsi Boşnak'tı. Sırpların takımı futbol devralması hemen de milli takımın üstünde etkisini gösterdi.
Bir etki gösterdi.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda Semih Balkan?
Şimdi
Bosna milli takımı zor günler yaşıyor.
evet.
Ne ne düşünüyorsunuz? Buyurun Semih, Semih.
Yani şöyle Sırplar Sırplar hemen e, federasyon başkanlığını aldıktan sonra hemen etkilerini gösterdiler.
Arada kaldık ama.
Bizim Boşnak oyuncuların sayısı bayağı bir azaldı. Sanırım son maçta dört ya da beş tane Boşnak oyuncu vardı takımda.
<laughs> beş. beş. Evet.
Hemen hemen yarısı Boşnak değildi. Hoca da zaten Bulgar bir hocaya getirmişler sanırım.
Evet. Evet.
Petev.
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 Hı hı.
Ben biraz araştırdım, biraz baktım ama yani bir başarısının, bir kariyerin olduğunu göremedim. Yani zaten e, Bosna'da Müslümansan büyük sıkıntı yaşıyorsun. Yani Bosna'ya giden arkadaşlarımız, hemşerilerimiz bilir. Müslümansanız orada Boşnak olduğunuzu ya da Müslüman olduğunuzu e, belli ediyorsanız, biliyorlarsa mutlaka her yerde sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu sıkıntıyı da işte bu dönemde devraldıkları futbolda da yaşatmaya ilk günden itibaren başlamışlar ki Boşnak oyuncuların sayısı azalmış.
Evet, şu anda da ekrana geliyor son maçın kadrosu Finlandiya'ya karşı iki iki beraberlikle sonuçlandı.
Ki evet Boşnak oyuncularımız ki bir de dünyada Boşnak futbolu diye, Yugoslav futbolu diye bir ekol de vardı. Yani bir milli takım kendi kendine nasıl böyle bir şey yapar diye düşünüyorsanız ancak işte e, Boşnak olmayan
E bir dahaki şampiyonda Dzeko da yok. Bir dahaki şampiyonda Dzeko
Evet, yani zaten
Ya ama ama o şeyi Bosnalı oyuncular o jenerasyonu kaybettiler.
kaç? otuz beş yaşında.
Yani o jenerasyon yaşlanmaya başladı. İşte Pjanic, Dzeko yavaş yavaş düşüyorlar.
Şöyle bir avantajı vardı Boşnak oyuncuların o zamanlarda.
Begovac, Smir Begovic.
Boşnak oyuncuların hepsi yine yurt dışındaki takımlarda oynuyorlardı. Çünkü Bosna Ligi'nde bir oyuncunun oynayıp çok gelişim kaydetmesi nasıl Çağlar Söyüncü için işte İzmir Boşnaklarından
evet. Evet, evet, evet.
Ya
kardeşimiz, onun için dedik işte Almanya'ya gitmesin, İspanya'ya gitmesin, İngiltere, İtalya tercihi bunlar olsun üstüne koyar diye. Şimdi Bosna Ligi'nde oynayan bir oyuncunun üstüne koyma
ya onların bir savaş zamanındaki göçten dolayı o ülkelerde büyümeleri, o ülkelerin altyapılarını almaları büyük etken oldu onlar için. Ee, Bosna Hersek'teki durum ya bu süreç geçici bir süreç bence. Bosna Hersek milli yok yok.
Bence pek geçici olacağını düşünmüyorum.
Bosna Hersek milli takımı daha toparlanacaktır. Ya Bosna'nın yapı olarak
ya toparlanacaktır ama
Ayrı ama
Bosna
Bosna Hersek mesela ülkenin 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 yarı ülkenin yarısından fazlası Boşnak
yani Boşnak oyuncuların olmaması,
boş
ama bakıyorsun Boşnak takımında Eceko da çıkacak falan. Bakıyorsun artık Boşnaklardan çıkan Sırp takımına dönüyor.
Boşnak oyuncu kalmayacak.
İkinci Sırbistan milli takımı görüyor ya da Hırvat geldi yönetti, birisi yönetti.
Sırbistan B.
Bunu yani U yirmi bir takımı değil de girip oranın şeyi gibi olacak.
Yani gerçekten öyle.
Yani bu hale çevirdiler yani.
Bu ya bunu buna buna yapacak bir şey yok. Bu onların siyasi ya sadece sadece bu değil.
Kanayan yarası ya bence Boşnakların, Müslümanların o ülkeye
Siyasi olarak da ben orada yani askerliğimi orada yaptım, NATO askeri olarak on ay orada görev yaptım. O zamandan da o şekildeydi. Yani bu Dayton Anlaşması'ndan sonra Bosna Hersek'teki sistem bu.
Ama bu takımın başarısını etkiler. Biz nasıl Türk milli takımı
Ama bir şey söyleyeceğim.
kesinlikle
Hayır, şöyle bir şey var ama Melih bak şöyle bir şey var.
için diyoruz milli duygularla oynuyor. Yani bir Sırp'ın Bosna Hersek milli takımı ancak profesyonel olarak
umurunda olmaz.
Sırp
oynar.
Umurunda olmaz.
Sırp'la
Alacağı paraya bakar, prime
Biz Türk
bir şey
bakar.
olarak bak burada Türk milli takımında Merih Demiral, Çağlar Söyüncü bir tık vites arttırma şansı var Türklük duygularıyla.
söyleyeceğim. Oradaki
Kesinlikle.
Ama Sırp
oradaki bak
Onların olmaz.
oyuncunun Bosna milli takımında bu bir tıkı yok.
orada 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 bir şey var. Oradaki Sırplarda da Bosnalı Sırp diye kendilerine atletikleri bir durum var.
Ya o mutlaka.
Sırbistan'ı bak Sırbistan'ı Sırbistan'ı çok fazla önemsemiyorlar.
Tabii o mutlaka.
Evet, siyasi olarak Sırbistan'la şey yapabilirler ama
Sırbistan önemsiyor Bosna'yı en azından ele alabilmek için ama
tabii canım siyasi olarak bak politika
Belli de belli de ediyor hemen.
insanlarını çok fazla
Tabii ki de,
politika
önemsemiyor.
tabii ki de.
politika olarak olabilir ama ben sporcu olarak ya da orada yaşayan halk olarak Sırpların Sırbistan'la işte Belgrad'la Sırp Cumhuriyeti'yle şeyleri çok fazla bir iç bağları yok.
Erdal. Bak işin siyasi iş, bak işin siyasi boyutu var.
İç bağları yok.
Ben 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 Sırbistan'ım.
Buradaki oyuncularda
Sen Bosna Hersek'in federasyonun başındaki Sırpsın. Ben sana etki edebiliyorsam sen de milli takımında Bosnalı Sırp olarak kendini çok gören birisin değil, Sırplara kendini daha yakın gören X birisini oynatıyorsun. Yani kadro böyle kadro böyle
İşte ortada zaten.
ya
ilerliyor.
Evet ortada.
şöyle ya bak şöyle bir şey var ama bakın.
Ki şu anda da e, Finlandiya çok da iyi bir oyun oynamadı Bosna'ya karşı ama Bosna Hersek kazanacak
Ama Bosna
Bosna'da iyi
oyunda oynayamadı.
hayır
Evet.
oynayamıyor ki artık.
ama bak şöyle bir durum var Melih. Bosna Hersek çok iyi bir jenerasyon yakaladı.
Ya mutlaka o çok apayrı bir şey.
İçinde içinde Hırvatlar da vardı. Çok iyi Sırplar da vardı yine. Çok iyi bir jenerasyon. Çoğunluğu Müslüman Boşnaktı. Çok iyi bir jenerasyon yakaladı.
Çoğunluğu.
Çoğunluğu yüzde yetmiş yüzde.
Çoğunluğu.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Şimdi o yok.
Hayır bak neden o yok? Çünkü o jenerasyon yavaş yavaş bitiyor. Yeni bir jenerasyon yakalamaları lazım. Nasıl Almanya bir jenerasyon yakalıyor, çöküşe geliyor. Türkiye nasıl iki bin ikiden bizdeki
İşte bizim buradaki Boşnak Dünyası T V olarak sorumuz hani bu jenerasyonun içine Boşnak oyuncular dahil edilecek mi? Bir önce nasıl Boşnak oyuncularla
bence bence
Ben edileceğini düşünmüyorum.
birlikte çıktı?
Ben
bence
Çünkü ciddi bir azalma var sayıda.
edileceğini düşünmüyorum.
bence
Yeni bir jenerasyonu Boşnak oyuncularla arayacaklar mı?
Sırpların, Sırpların eline geçtikten sonra ben edileceğini zannetmiyorum.
Ya şu beş tane oyuncu da bir sonraki maçı
Ya lütfen Dzeko şimdi nasıl oynatmayacak? Hani
Yani Dzeko,
yani o
oynatıyor ama
Pjanic oynatmak
ya
Pjanic şimdi
zorunda.
onları onları şu anda
hani
iki tane. Ya mesela şey
oynatmak zorunda.
yani bunları da oynatmak zorunda.
Ama ben size söyleyeyim mi?
kaleci şey
On, onlar da bıraktığı zaman onun yerine de Sırp sokacak.
Birkaç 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 maç sonra bir sakatlık bir şey olsun
Abi Şehiç'in yedeği Begovic, o da Boşnak.
ya şöyle bir şey var.
Hani
ama oynamıyor.
Ben ben e, şahsen yok şey işte
Yedek. Neden? Boşnak.
Şey, Şehiç de Boşnak ama Şehiç'in oynamasının sebebi arkasındaki kalecinin de Boşnak olması bence.
şey işte Boşnak Müslüman. Boşnak. Ya
Onu demek istiyorum.
mecbur mecbur
Sırp olsa büyük ihtimalle Şehiç de oynamazdı.
ya şöyle söyleyeyim.
mecbur iki tane yesin o da gider.
Kesinlikle.
Sırp Sırp kaleci yok mu? Var. Ya ben evet.
Ama Bosna Hersek milli takımına da uyacak.
Hayır hayır. Ben şöyle ben şöyle şöyle benim düşüncem benim düşüncem bu şekilde, düşüncemi söyleyeyim.
Şimdi Sırp kaleci mutlaka var ama Bosna Hersek milli takımında oynayacak kapasitede olan var mı kural olarak?
Yani tecrübe olarak da söyleyeyim, düşüncemi de söyleyeyim. Evet, şu anda yeni bir yönetim devraldı. Yeni yönetim, her gelen yeni yönetim gibi kendi ekibini, kendi kadrosunu kurmaya çalışıyor. İyi mi, kötü mü göreceğiz. Büyük ihtimal kötü yolda gidiyorlar. Çünkü çok jenerasyonlarını kaybettiler. O başarılı altın çağlarını kaybettiler. Düşüşteler. Tekrardan çıkacaklar. Ve tekrardan çıkışlarını da ben en az iki turnuva, yani bunun yani iki turnuva dört sene beş sene olacağını düşünüyorum.
Yani.
Bosna Hersek milli takımda Müslümanları da oynatsa dört beş sene bir şey olabileceğini düşünmüyorum. Sırp Hırvat'la da oynatsa bir şey olacağını düşünmüyorum.
Abi o zaman o zaman Boşnağı oynatacak ya. Madem Hırvat'la da Sırp'la da bir şey olmuyorsa Boşnağı oynatacak abi.
Ama şimdi ama bir şey söyleyeceğim.
Sen Bosna Hersek takımında Boşnaklarla bir şey olmayacak, Sırplarla da bir şey olmayacak deyip Sırpları oynatılmasına normal diyebiliyorsan bence sıkıntı.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Ama Bosna Hersek, hayır bak, ama bak Bosna Hersek yapı olarak sadece Boşnakların yaşadığı, Boşnakların yönettiği bir ülke değil.
Biliyoruz, biliyoruz biz zaten.
Bosna Hersek'te şimdi gayri resmi adamların gayri resmi şeyine göre yüzde otuzlar, yüzde kırklar, resmi olarak yüzde gayri resmi yüzde elliler, resmi olarak yüzde otuzlar, yüzde otuz beşler, yüzde kırklarda Müslüman nüfusu diye söyleniyor. Ama o önemli değil. Adamlar yarın öbür gün Müslüman biri gelecek, Müslüman birini oynatacak. Bu önemli değil. Sporda ben Bosna Hersek milli takımının bu hatadan
Ben şu an spor spor yorumcusu, spor
Ya bizim
hayır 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 hayır.
adamı olarak konuşuyorum. Ben şu an milliyetçi olarak yorum yapıyorum.
Milliyetçi ama bak hayır.
Milliyetçi olarak düşünüyorum. Yani sen gelmişsin oraya, almışsın milli takımı eline, getirdin hoca, Bulgar bir tane hoca, hiçbir kariyer yok. Koskoca Bosna'da hoca mı yok? Boşnak hoca mı yok?
Ya var.
Ya da Bosna ya da illa illa Boşnak da olmasın.
Hayır şöyle, Bulgar bir tane, hayır Boşnak olmayan bir tane hoca getirirsin.
Yani iyi iyi bir hoca mı yok?
Şöyle, şöyle Boşnak olmayan bir hoca getirirsin.
İyidir.
Hangi milletten, hangi ırktan olduğu önemli değil.
Bakmazsın ama iyidir.
Kariyerlidir, iyidir, geçmişi vardır, tecrübelidir, bilgilidir, başarılıdır.
Peki
Eyvallah ama sen
Ya Lucescu, Lucescu, Lucescu gelse şimdi Bosna milli takımının başına şurada oynatılan dört tane Sırp'tan kaç tane oynatır?
ben ya
abi işte
Hiçbirisi belki takım almaz.
ben
hiçbirini oynatmaz.
bu sıkıntı, hani
ben bambaşka bir şey söylüyorum.
Yani bizim dediğimiz sıkıntı bu.
oynayan oyuncular
Ya
Oynayan
gerisinde bıraktığı Boşnak
zaten ya
oyuncularla bir iş yapmıyor.
oyunculardan iyi değil.
bu bu sıkıntı ya ben bunun sıkıntı değil demiyorum.
Tabii yapmıyor yani.
Ben ben senin ne demek istediğim, ülke genelinde böyle bir sıkıntı var diyorsun.
Bunun sadece normal olduğunu söylüyorum.
Ülkeden kaynaklı ama
Ben çünkü evet evet bu çünkü normal. Yarın öbür gün bak yarın öbür gün Müslüman Boşnak Federasyon Başkanı olacak. Bu sefer Müslüman olacak. Bu sefer de Sırplar diyecek ki örnek veriyorum mesela Melih Sırp, Semih Sırp. Ya kardeşim bizim de iki tane Melih ile Sırp var. Erdal'la Senat'tan aynı kafede. Onlar oynasın diyecekler.
Ya o kadar da olacak canım. O, o Bosna kurulurken o, o dedikleri Müslümanlar neler yaşadılar da
Heh.
hiçbir he
o ülkeyi kurdular canım.
Ya o
Konuşacaklar konuştukları,
hayır.
o politik bak o şimdi de işte oradaki sistem çok farklı.
istediklerini konuşsunlar. Yani.
Onun ülke içinde ülke var orada.
Ya
Evet, doğru.
Bak ülke içinde gittiniz mi Bosna'ya bilmiyorum.
o o ben gittim. O ülkenin farklı boyutu,
Yani ülke içinde ülke
Tamam gitmek gitmek
siyasi
var.
ayrı bir şey.
yönetilme şekli,
Siyasi
Ülke
yönetim
Ya ama bizim
içinde
siyasi
sıkıntımız bu.
farklı.
Her konuda bak, sadece
boyutları vesaire falan.
Ben kulüp olarak, takım olarak söylüyorum ben.
futbol konusunda da değil.
Benim yaptığım yorum tamamen kulüp milli takım bazında.
Evet.
Yoksa oranın siyasi sıkıntısı olduğunu ben çok.
yani mesela milli mesela biz biz
Ben geçen sene Bosna'daydım. Hırvat bir polise karşılaştığım zamanki muameleyi ben gördüm. Bir Boşnak'la karşılaştığım zamanki muameleyi gördüm
ya ya
Aynen öyle.
ben.
o bambaşka.
Aynen öyle.
Bak o bambaşka. Hem Bosna'da nerede?
Orada pis Türkler, pis Türkler dediğini bile ben duydum yani.
Sar ya Saraybosna'daydın büyük ihtimal.
Evet.
Nereye gittin başka?
Baş çarşıda gezdim. Ilıca'ya gittim.
Yok başka.
Ilıca'da bizimkiler biraz evet.
Ha, Saraybosna'daydın. Saraybosna'daydın.
Ben Bosna Hersek'in her yerini gezdim. Ben Bosna her yerini gezdim. Bir yere giriyorsun, diyor ki burası Republika Hrvatska. Bir Hırvatistan var. Bir de Bosna'nın içinde Republika Hrvatska bölgesi var. Adam diyor ki ben diyor Hırvatistan, Bosnalı Hırvat'ım ben diyor. Saraybosna'nın biraz kuzeyine çıkıyorsun. Republika Srpska diyor oraya. Bölge kurmuş adam orada. Bu adı vermiş. Sen kabul et kabul etme. Bosna'nın içinde bu var.
Ya bunu kabul etmek mesele değil ki. Bu tamamen siyasi bir olay.
Bunun
Ben buna değinmiyorum.
tamam.
Ben sadece milli takımda bu kadar yani diyorsunuz ya az önce. Tamam başarı dört dönem üç dönem başarı elde etmez. Boşnaklar da oynasa elde etmez. O jenerasyon kadar bunların hepsine eyvallah. Ama madem başarı elde etmeyecek kendi çocuklarınla başarı elde etme. Kendi çocukları oynat.
Ya bak burada buradaki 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 sıkıntı adama göre, onların düşüncesine göre kendi çocukları oynuyor.
Boşnak olanları oynat.
Adam Saraybosna'da doğmuş. Adını bilmiyorum. Bak milli takımdan iki tane adamı tanıyoruz. Ötemir koyduk ekrana. Üç tane kişi tanıyoruz. Sehic Türkiye'de oynuyor diye biliyoruz. Pjanic, Dzeko.
Pjanic, Dzeko.
Pjanic, Dzeko.
Dzeko o kadar.
Dördüncü bir adam tanımıyoruz. Edin Visca sakat mı?
Ya şeyin de tabii şöyle bir tepki var.
Oynamıyor. Ama
Erdal'ın da kaliteli oyuncu kısmında dediği gibi. Şimdi Avrupa'da oynayan oyuncular, oraya yerleşenler, işte yıldız olanlar falan, onun da çok etkisi olan oldu ama yani şimdi kalkıp da Bosna Hersek milli takımında yani Boşnakları sanki işte ikinci plana atarmış gibi tavırlar ki Sırpların bu tavırları, Sırpların ellerine atları her yerde
Ya ele attıkları yerde öyle oluyor. E, yaparmış gibi değil, öyle yapıyorlar.
yapıyorlar.
Öyle yapıyorlar.
öyle yapıyorlar ki az önce de polisten ya da Hırvat ya da Sırp polisten karşıladığı zaman söylediği muameleden dolayı sürekli Müslümanlara karşı bir işte öte, öte,
Ama bak bu ben de bunu söylemek istiyorum bak. Ya sadece
Kesinlikle.
öteleştirme çalışması her yerde işte bak poliste var, sahada var,
polisle alakalı bir şey değil bu. Halkın içinde böyle.
Halkın içinde de böyle. Ben sadece
milli takımda var, halkın
Politika,
başıma gelen bir olaydan
içinde de var.
politikacısı da öyle.
örnek verdim.
Ya şöyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanımız Sancak bölgesine gidiyor Sırbistan'da. Müslüman bir bölge. Binlerce insan karşılıyor. Sırbistan Başbakanı gidiyor diyor Tadiç. Ben diyor gelsem beni karşılamazlar. Ben bunların başkanıyım diyor. Ama beni bu kadar insan karşılamaz diyor. O da biliyor onun farkında. Bambaşka bir şey. Yarın öbür gün Müslüman bir federasyon başkanı olacak. Çünkü bunlarda döngü var. Bunlardaki sıkıntı bu. Döngü var. Hak eden gitmiyor. Döngü. Yönetim, ülkeyi de o şekilde yönetiyorlar.
Dört ayda bir.
Üçlü bir yönetim var. Hırvatistan, Hırvat, Sırp, Müslüman, Hırvat, Sırp, Boşnak, Hırvat, Sırp, Boşnak diye gidiyor. Boşnaklar bile kendi içlerinde ayrılmışlar. Hersekliler bambaşka bir tavırda. Daha çok Hırvatlarla daha iyi ilişkilerde. Bosnalılar yukarı taraftaki, kuzey tarafı Bosnalılar Sırplarla daha iyi ilişkilerde. Yani bu da var. Bu, bu da bir realite.
O
Tabii o da var.
Bu da bir realite.
biraz o, o biraz zorunluluktan da olmuş olabilir.
Şimdi ya zorunluluktan zorunluluktan oluyor ama ben şöyle söyleyeyim.
Şimdi şimdi orada en ufak bir
Bak kaliteli futbolcu, bak Semih, kaliteli futbolcu istediği kadar ne ırkından olursa olsun, bak ırkı, ya bir şey söyleyeceğim.
yok orada orada öyle olduğunu düşünmüyorum ben. İstediğin kadar konuş. Orada
Adem Ljajic, Adem Ljajic Hırvatistan Milli Marşı'nı, pardon, Sırbistan Milli Marşı'nı söylemedim. Sırp milli takıma almadılar. En ateşli Sırp taraftar olan Kızıl Yıldızların taraftar grubu bile Adem Ljajic Fiorentina'daki performansı niye oynamıyor milli takımda diye tartışmalar yaşandı.
İyi futbolcuyu, kaliteli futbolcuyu herkes oynatır abicim. Sen ha kaliten düşükse, düşük kalitedeysen o zaman işte içinde seçmece başlıyor. İyi ya, ya diyor bu diyor.
Neyse bu zamanla göreceğiz. Dzeko Meko bir, bir sakatlık olsun bir şey olsun bir daha oynatacaklar mı göreceğiz.
Ama yok işte bak onu diyorum ben bak Dzeko'dan sonra gelen bir Müslüman forvet yok.
Bir jenerasyon sıkıntısı var.
Hadi hadi Bosna bir takımda oynamıyor. E niye Almanya'da oynayan yok? Yok. Türkiye Ligi'nde de oynayan yok. Hajradinovic var bir tane. İki maç.
Neden oynamıyor mesela Hajradinovic?
Abi ama ama Hajradinovic iki maç oynuyor, bir maç oynamıyor.
Abi Hajradinović'in Hajradinović'in yerine oynasan Todorovic oynatıyor, şunu bunu, o ne oynuyor?
Kasımpaşa'da Kasım Ya ben de bak ben de onu bahsediyorum sana. Adam için ne?
Adam direkt direkt tercihini ondan yana kullanıyor.
Onu yapıyor. Ya kullanıyor. Çünkü niye? Hajradinovic ile Todorovic arasında bir fark yok. Hajradinovic Todorovic'ten çok daha iyi olsa adam da Hajradinovic oynatacak.
Mecbur kaldığı için ama.
Mecbur kaldığı için oynatacak.
Yani mecbur ancak mecburiyetten.
Yani yarın öbür gün Hırvat gelecek federasyon başkanı. İşte bak Sırp niye Bulgar'ı getirdi? Adı önemli değil. Niye Bulgar'ı getirdi? Din kardeşliği var. Ortodoks. Bulgarlar da Ortodoks. Sırp Ortodoks'u getirdi. Hırvat gelecek gelecek. Bambaşka Katolik bir getirecek.
Katolik birini getirecek.
Müslüman gelecek, yine Saffet Susic gelecek. Anlatabildim mi?
Ama işte böyle böyle yapa yapa bu sefer Müslümanları da kendilerine benzetirlerse Müslüman da geldiği zaman yine gidecek Bulgar, İtalyan biri falan gelir milli takımın başına böyle giderse.
Yani ol, ya olmaz. Ya olmaz. Öyle ol, öyle zaten.
Yani
Öyle olacak zaten. Ama ne zaman ki bu yakaladıkları Edin Visca'lı, Dzeko'lu, bundan önceki Baliçli, Boliçli, ha, Salih Salih Hazamişli.
Şimdi ben yanlış anlamadıysam şunu söylemek istiyorsun. Şimdi kaliteli on bir tane, on tane, sekiz tane Boşnak oyuncu olsaydı bu hoca hepsini oynatırdı.
Evet.
Müslüman olup olmadıklarına
Oynatırdı. Oynatırdı.
bence oyna, hepsini de oynatmaz.
Oynatırdı.
Mümkün olduğu zaman
ben hepsini oynatmazdı
Oynatırdı.
keserdi onu.
diyorum ya.
Oynatırdı.
Ya şöyle bir şey var.
Ben de bu konuda tam emin değilim.
Dedi, gelme şekli, bak gelme şekli senin dediğin gibi ise başarılı olmaya olma olma olmaması önemli değil ki. Nasıl olsa zaten şeyden gelmiş.
Amaç belli.
Yani sipariş olarak gelmiş.
Ya.
O zaman başarılı olsun olmasın. Yani adama demek ki bir şey söylemiş kardeşim. Mümkün olduğunca Boşnaklara ötekileştir. İlk tercihini işte Bosna Sırplarından tabiri caizse ondan yana kullan. İkinci tercihlerinde çok mecbur kalırsan Boşnaklardan dene. Yani şimdi dediği gibi ben, ben de Semih'e katılıyorum. Şimdi Edin Dzeko sakatlansa bir daha da yerine de birisi oynasa, normal oynasa e, Dzeko da atamıyor, o da atamıyor. Tamam, şansımı bundan
Oynamaz bir daha.
O aynen öyle.
yana, şansımı bundan yana kullanayım.
Aynen öyle olacak.
Yani
Bak aynen öyle olacak. Yarın öbür gün e, çok iyi bir Sırp vardı ya bak. Hmm, Bosna milli takımında. Çok iyi bir Sırp forvet vardı.
Misimovic var mesela.
Yok Misimovic değil. Dario Srna diye isim var.
Yok, sırna, sırna değil.
Sırna değil. Sırno, Sırno. Bir tane vardı ya Sırp.
Ben hatırlamıyorum.
Forvet. Oynuyordu abi. Oynuyordu. Çok iyi bir forvetti. Oynuyordu. Baliçli, Boliçli zamanlarda oynuyordu abi. Yani bakamazsın. Kaliteli futbolcunun Sırbına, Hırvatına, Müslümanına, Katolik'ine bakamazsın.
Normal şartlarda evet bakamazsın.
Normal şartlarda öyle zaten.
Zaten zaten ben bunu savunmuyorum.
Abi zaten bak bir şey söyleyeceğim. Zaten bu bak bu ama
Burada bakıyorlar.
Ama bu ülkede sen şimdi alıyorsun federasyonu, apar topar bir hoca getiriyorsun.
Semih bu onların normali.
Getirdiğin hoca işte din ortaklığı, ortodoks bilmem ne vesaire.
Bak.
Sen Boşnakları oradan devre dışı bırakmaya çalışıyorsun.
İki.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi bak.
Yoksa kaliteli futbolcu tabii ki de her yerde oynar, her ülkede oynar.
Şimdi bak. Şimdi ya bak son son oynadığı
Biz burada Colin Kazım'ı Aldık oynattık. Türk yaptık.
Mehmet ya, ya Kıbrıs'tan Eşan Mehmet Aurelio
Kıbrıs'tan.
Ama şimdi bak
yaptık.
Evet.
Bosna'daki çok farklı. Oradaki herkesin bir etnik şeyi var.
Onu de, onu anlatıyorum şimdi. Bu
Orada çok var. Sen burada Aurelio alır oynatırsın. Adamın bir ırkçılık olsun, bir etnik köken olsun mesela böyle bir dertleri yok.
hiçbir şey yok.
Böyle karış siyasi bir olay falan da yok.
Siyasi bir olayı yok. Siyasi bir davranış, siyasi bir tutum yok.
Yani ama burada tamamen burada tamamen siyasi.
Ama oradaki olay tamamen siyasi abi.
Adam burada direkt Sırp.
Yani, evet.
Yani Hırvat da olsa aynısını yapacak. Sadece Boşnak değil.
Bak bir önceki
Yani şu gelen Sırp yönetim Hırvat da iyi oyuncu olsa hemen şak diye kesmeye çalışacak.
Evet evet.
bak Safet Susiç'ten sonra gelen hocalar. Mehmet Berzarević Müslüman, Robert Prosinečki Hırvat, Dušan Bajević Sırp, Ivalja Petov Bulgar.
Bulgar.
Sıra Müslüman'da.
Bak Müslümandan önce Miroslav, bak Sırpların en böyle Bosna, Bosna milli takımının en böyle iyi olmaya başladı ama iki bin sekizler.
Bulgar, Sırplar gidince.
Miroslav Blazevic, Daniel Piric. Bak bunlar hep Sırp, Hırvat. Meho Kadric, Meho Kadro. Bak yani var bak dönüşüm hep o şekilde bak. Hep dönüşüm var.
Ya şu anda ama genel olarak Bosna milli takımında bir sıkıntı var.
Bunun
Zaten Kasım iki bin on dokuzdan beri de maç kazanamıyorlar.
Yani zor da kazanırlar bu saatten sonra.
Ya artık hani bir el değmesi lazım ama bu elin böyle değmemesi lazım. Çünkü gerçekten bir ayrımcılık olduğu ortada. Çünkü oynayan, oynamayan Boşnak oyuncular yerlerini bıraktıkları oyunculardan daha kötü kötü de değiller.
daha iyi değiller. Daha kötü değiller. Daha da iyi değiller.
Tercih edilmiyorlar ama. Te- şans bul, şans bulsalar belki milli takım için daha iyi olacak.
Ben hani bizim için olmaması ama bak olmaması gereken bir şey. Evet. Bir Boşnak olarak olmaması gereken bir şey.
Dzeko'nun performansını etkilemiyor mu bu? Ben mesela oynuyorum, ben
Yüzde yüz etkiliyordur.
Ya etkiliyor.
Dzeko'yum. Sen haksız bir şekilde yedeksin. Benim sahadaki performansını etkilemez mi Erdal yok diye?
Etkiliyor. Ama bak ben ne diyorum ben sana.
Yani o zaman altlarına bilerek dinamit koyuyorlar.
Şimdi bak Schalke'de
Sırplar yeter ki biz olalım.
Hele bir de gelen gelen hocaya dönüp baktığı zaman Dzeko
Arsenal'den
Sen ne ya abi?
bak Arsenal'den Schalke'den Sead Kolasinac oynuyor. Seat'tan daha iyi bir stoperleri var mı? Yok. Oynatıyor mecbur. Ama adamlar şu an ya, bütün her şeyler öyle. Aynı derecede bir şey varsa Müslüman geldiği zaman Müslümanı seçiyor. Katolik geldiği zaman Katolik'i seçiyor. Ortodoks geldiği zaman Ortodoks'u seçiyor. Bu normal. Yani sen deseydin ki kardeşim Edin Dzeko'yu nasıl oynatmıyorsun? Evet haklısın. Edin Dzeko'yu oynatırsın kardeşim.
E Misimovic oynayabiliyor mu milli takımda?
Misovic nerede oynuyor?
O, o milli takımda oynayabilir miydi Misimovic? Onu da almaz.
Şu, şu, şu anda bak Hajradinovic bak Hajradinovic daha ke Hajradinovic Hajradinovic daha şu anda doğru düzgün takımında bile oynayamıyor.
Ya Hajradinovic almaz. Deneme bile denemez. Deneme bile denemez.
Takımında bile oynamıyor. Kasımpaşa'da bile oynayamıyor. Ben ben istemez miyim ya Hajradinovic'i?
E Türk, e Türk milli takımında da
Hajradinovic zaten Sancaklı. Hani Bosnalı değil ha. Sancaklı aslında Hajradinovic. Bosna, Saraybosna'da yetişmiş savaş zamanında. Bosna takımında oynayabilir. Ben istemez miyim oynasın ya? Oynasın abi. Memleketlim Sancak'tan seni salı ya. Oynasın benim memleketlim. Ben istemez miyim? İsterim.
bir dahaki Boşnakların yönetimine sıra geleceği zamana da
iki, iki jenerasyon iki jenerasyon diyebiliriz biz hatta bu dönemde dört sene içinde iki jenerasyon kaybı.
o yüzden iki jenerasyon.
Bosna'nın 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 şöyle bir yapı olarak böyle bir şöyle bir durum var.
O yüzden iki jenerasyon.
Bosnalı iyi oyuncular daha on beş on altı yaşında zaten.
Almanya'ya gitmese bile Avusturya'ya, Polonya'ya, Macaristan'a, İsviçre'ye gidiyor.
İsviçre'ye, oraya buraya falan gidiyorlar.
Orada oynuyor. E İsviçre milli takımının yarısı Arnavut ya.
Tabii.
Evet doğru.
Yani yarısı Arnavut, yarısından çoğu Arnavut. Yani o yüzden gidiyor. Onlar gidiyor zaten. İyi oyuncular kendilerini kurtarıyor. Keşfediliyor. Orası bir maden. Avrupa'daki, Avrupa'daki menajerler bunları biliyor. O yüzden iyi bir jenerasyon yakalarlarsa bu Sırplar değil dört sene, on senede kalsa iyi oyuncu mutlaka oynatacaklardır.
Ben oynatacaklarını
Ama işte iyi
Oynatmak zorunda
düşünmüyorum.
oyuncu iyi oyuncu çıkartırlar.
kalıyorlar.
Bak çok mecbur
Ama iyi oyuncuyu
Ben, ben oynatacağını
kaldığını oynatır.
Bosna'dan,
düşünmüyorum abi.
Bir Dzeko daha çıkar.
Süremiz azalıyor bu arada Melih Bey, kusura bakmayın. Ee,
yani Bosna'dan
Bir Dzeko daha, bir
yavaş yavaş
özür
Dzeko daha.
toparlayalım.
Bak Erdal, bir Dzeko daha çıkar ama Dzeko'yu çıkartma şansın azalıyor.
dilerim şöyle tamamlayayım. Bosna'dan ya azalmıyor. Çünkü bak bak
Azalır abi.
Şu sistemde azalır.
çünkü çünkü yani Bosna'da Bosna takımlarından
Şimdi az önce Melih Bey bir şey söyledi. Dzeko ile aynı seviyede bir santrafor olsun elinde Sırp. Dzeko bir antrenman ya arkada çekme var, kasım var ödesin.
ama aynı seviye Sırp varsa ama aynı seviyede Sırp varsa fark etmez ki.
Dzeko'nun bir daha yüzüne bakmaz.
Senin için de aynı, benim için de aynı. Aynı seviyede bir futbolcu varsa, örnek veriyorum mesela Cenk Tosun, Aboubakar Beşiktaş'ta. Cenk Tosun Türk olduğu için oynasın istiyorsun.
Hayır ama o takım boyutu farklı, milli takım boyutu farklı.
Ya hayır.
Milli takımdan örnek vermeyelim.
Çünkü hayır hayır bak. Ben başka bir şey söylüyorum.
Orada etnik bir durum var.
Bak etnik.
Hayır. Takım
Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Burada burada yabancı oyuncu Türk oyuncu diye bakıyorlar.
takım
İşte çok
Şöyle
bambaşka bir şey.
sallama, çok önemsemezsin.
şöyle konuyu şöyle konuyu şöyle konuyu ben kendi adıma kapatayım, bitireyim son lafımla. Bosna milli takımındaki, Bosna'daki hiçbir oyuncu, Avrupa'ya giden hiçbir oyuncu, hemen hemen hiçbir, çok nadirdir Bosna takımlarından transfer olsunlar. Yani örnek veriyorum, Sarajevo'da oynayıp iyi bir performans gösterip kendini aslar. Genç yaşlardaki performanslarıyla kendilerini atıyorlar.
Tabii daha altyapı yaşında, altyapı yaşında diyebileceğin yaşlarda giderler.
Kaliteleriyle kaliteleriyle kendilerini atıyorlar. Kendilerini kaliteleri oralara attıkları için ya da adam kalitesi var. Amcası, dayısı birçoğunun, çünkü nüfusun üç katı kadar Avrupa'da göçmeni olduğu için zaten akrabaları var.
Ya o bu sadece bu futbol anlamı değil. Bu diğer meslek dallarında da bu geçerli. Yani Bosna'daki genç nüfus beyin göçü yapıyor. Şimdi bitiriyor herhangi bir bölümü, tıp bitiriyor, Avrupa'ya gidiyor.
Tabii. Ya, o yüzden
Yani bu futbolla bunu kıyaslayamayız. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Daha önce de belirttim. Yani elinde olsalar bir kaşık suda boğmak isterler. Bu kadar açık ve net.